23 Ekim 1890'da İstanbul'da doğdu. 22 Ağustos 1972'de İstanbul'da öldü. Hukuk mektebini bitirdi. Meclis-i Mebusan'ın Kavanin Kalemi'nde memurluk ardından gazetecilik ve öğretmenlik yaptı. 1950'de gazeteciliğe döndü. Hayatının son döneminde Son Havadis gazetesinde yazarlık yaptı. 1917'de Yeni Mecmua'da çıkan şiirleriyle adını duyurdu. Türk şiirinde beş hececiler diye bilinen şairlerimizdendir. Kurtuluş Savaşı sırasında İstanbul hükümetini destekleyen Ay Dede dergisinde çalıştı. Yusuf Ziya Ortaç'la birlikte Papağan, Güneş, Ayda Bir, Çınaraltı dergilerini çıkardı. Aruzla başladığı şiirde milli edebiyat ve genç kalemler akımlarının etkisinde kalarak hece veznine döndü.
Hani o bırakıp giderken seni bu öksüz tavrını takmayacaktı? Alnına koyarken veda busemi, yüzüme bu türlü bakmayacaktı. Hani ey gözlerim bu son vedada, yolunu kaybeden yolcunun dağda, birini çağırmak için imdada, yaktığı ateşi yakmayacaktın. Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani ey gözyaşım akmayacaktı.
Ölürsem yazıktır sana kanmadan, kollarım boynunda halkalanmadan. Bir günüm geçmiyor seni anmadan, derdine katlandım hiç usanmadan. Diyorlar kül olmaz ateş yanmadan, denizler durulmaz dalgalanmadan. Saadet benziyor boş bir seraba, düşüyor her seven gönül azaba. Gelmiyor çekilen dertler hesaba. Diyorum sebep ne bu ızdıraba? Diyorlar kül olmaz ateş yanmadan, denizler durulmaz dalgalanmadan.